Merhaba arkadaşlar. Bu videomda ekrana bir ile yüz arasında rastgele sayı yazdıran programın nasıl yazıldığını şimdi sizlere göstereceğim. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle rastgele yazacağımız sayıyı aklımızda tutmak için bir tane değişken tanımlıyorum. Int sayı olsun arkadaşlar. Şimdi bu değişkene rastgele değer atamanın yöntemini göstereyim arkadaşlar. Sayı eşittir rand fonksiyonunu kullanarak parantez aç kapa. Bunu kullanarak arkadaşlar rastgele sayı atamış oluruz. Şimdi sayıyı ekrana yazdıralım arkadaşlar. Printf yüzde d e, virgül sayıyı ekrana yazdıralım. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk bir dedi. Bir daha çalıştırıyoruz. Yine kırk bir dedi arkadaşlar. Rastgele atadı ama sürekli aynı sayıyı atıyor arkadaşlar. Hani biz her seferinde farklı sayı atamasını istiyoruz. Bunu şu şekilde sağlayacağız arkadaşlar. Rastgele üreteceği sayıyı bilgisayarın milisaniye değerinden alsın. Bunu şu şekilde sağlayacağız arkadaşlar. Öncelikle yeni bir kütüphane eklememiz gerekiyor. Include timeh kütüphanesini eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Sadece bunu eklemek yetmez arkadaşlar. Rastgele üreteceği sayıyı nereden üreteceğini, yani bilgisayarın milisaniyesinden alması gerektiğini ona söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Srand parantez içinde time parantez içinde null diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde rastgele sayı üretmesini sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi çalıştırdığımız zaman yirmi sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz, yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan bir rastgele üretiyor ama bize bir ve yüz arasındaki sayıları üretmemizi istiyor arkadaşlar soruda. Ben bu sayının yüze bölümünden kalanını alsam arkadaşlar, yani rand yüz mod yüz olarak alsam arkadaşlar, bana sıfır ile doksan dokuz arasında sonuçlar vermeye başlar. Ama bizim istediğimiz tam olarak da bu değil arkadaşlar. Biz bir ile yüz arasında olmasını istiyoruz. Bizim yaptığımız şu anki sıfır ile doksan dokuz arasında istiyor. Üretiyor daha doğrusu arkadaşlar. Bunu da bir ile yüz arasında yapabilmek için arkadaşlar artı bir ekliyoruz. Programı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Artık programımız doğru çalışmaktadır. bir ile yüz arasında rastgele sayı üretiyordur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.